Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. 2023 Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümü. Devletimiz, siyasi partiler ve çeşitli sivil toplum kuruluşları, milliyetçiler, solcular ve siyasal İslamcılar. Bunların hepsi Cumhuriyet üzerinde çeşitli şeyler söyleyecekler ve her birisi kendine göre Cumhuriyeti yorumlayacaklardır. Ama gerçekten Cumhuriyet nedir? Cumhuriyetin manevi temelleri nelerdir? Cumhuriyet hangi manevi prensipler, temeller üstünde kurulmuştur? Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş macerası nedir? Ve burada hakim olan manevi değerler nelerdir? Çünkü Cumhuriyet en büyük hürriyettir deniyor ama en katı istibdada alet ediliyor. Bunu 1923'ten 1950'ye kadar yaşayarak gördük. Cumhuriyet Bayramı kutlamaları yapıldı ve burada söylenen sözler, şiir, okunan şiirler ve yapılan nutuklar hep Cumhuriyet'in ruhuna aykırı oldu. Ve 1950'den sonra Cumhuriyet demokrasiyle taçlandırdı Demokrat Partisi. Ondan sonra insanlar bir hürriyetin tadını tattılar ve demokratik bir cumhuriyeti ne kadar faydalı olduğunu, ülkeye ne kadar hayırlı işler yapacağını gösterdi. Ancak bunu hazmedemeyenler çeşitli darbeler yaparak cumhuriyetimizi tekrar demokratik cumhuriyet olmaktan çıkarıp istibdada, baskıya, zulme alet etmeye çalıştılar. Bu durumda gerçekten Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin ben dindar bir cumhuriyetçiyim dediği dindar cumhuriyet nedir? Bu cumhuriyet hangi manevi temeller üzerine kurulmuştur? Bunu en güzel şekilde anlatan, Cumhuriyetin kuruluş macerasını ortaya koyan, din, devlet, medeniyet, din, devlet, siyaset ve cumhuriyet arasındaki münasebetleri en güzel bir şekilde sunan, delilleriyle, belgeleriyle ve insanlığın devlet ihtiyacını, bu devletin nasıl olması gerektiğini, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nasıl bir sistem kurduğunu, bu sistemin nasıl cumhuriyete benzediğini ve dünya devletlerinin bu sistemi asıl saadet modeli olarak alıp demokrasi ve hürriyet prensiplerini buradan çıkardığını, bütün bunları anlatan mükemmel bir kitap hazırladık. Ve Müslümanların kurduğu devletlerin, bunlar Hulefai Raşidin döneminden tutun da Emeviler, Abbasiler, Karahanlılar, Gazneliler ve Anadolu'nun Müslümanlaşması, Selçuklular ve Osmanlılar zamanında nasıl efendim hangi manevi temeller üzerinde kurulduğunu, hangi amaçlara ve hedeflere ulaştığını ve Hristiyanlık aleminde meydana gelen değişikliklerin, gelişmelerin nasıl oluştuğunu, onun hangi manevi temellere dayandığını, sonra Osmanlı Devleti'nin yıkılışının sebeplerini ve Jön Türklerin yapmış olduğu çalışmalar, faaliyetler, hangi manevi amaçlar ve temeller üzerinde teessüs ettiğini ve Osmanlı döneminde ortaya çıkan siyasi partiler ve siyasi akımlar, bunlar işte ideolojik akımlar, liberalizmdir, sömürgeciliktir, milliyetçiliktir ve hürriyetçiliktir, Osmanlıcılık ve İslamcılık, Türkçülük, bu gibi akımların nasıl meydana geldiği, nasıl oluştuğunu, daha sonra Osmanlı'nın yıkılışının hangi sebeplere dayandığını, Türkiye Cumhuriyeti Kuruluşu'nun, bu kuruluşun felsefesinin ne olduğunu ve bunun için kimlerin mücadele verdiğini ve nasıl bir cumhuriyet özlemi içerisinde olduklarını, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin buradaki meşrutiyette olsun, Cumhuriyet'in kuruluşunda olsun mücadelesini, rolünü ve ortaya koyduğu gayretini, çabasını en güzel şekilde ifade edecek bir eseri oluşturduk. Dolayısıyla Cumhuriyet'in 100. yılında böyle bir eseri okuyarak Cumhuriyet'in manasını, mahiyetini ve özellikle nasıl olması gerektiğini, dindar bir cumhuriyetin nasıl olması gerektiğini, bunun için Bediüzzaman nasıl mücadele verdiğini, buna karşılık Cumhuriyet'in istibdada nasıl alet edildiğini, bütün bunları güzel bir şekilde ifade ettik. Ve sonunda Cumhuriyet'in önündeki engeller nelerdir? Bu engelleri nasıl aşmamız gerektiği, bu engellerin bir kısmı milliyetçilik, bir kısmı siyasal İslam, bir kısmı istibdat ve baskıyı kendilerine siyasi bir amaç edinenlerin yapmış olduğu tahribatlar, bütün bunların nasıl ortadan kalkacağını ve Cumhuriyet'in nasıl dindar bir cumhuriyet olabileceğini güzel bir şekilde ifade eden böyle bir esere bu ülkenin ihtiyacı var ve gençlerin ihtiyacı var, toplumun ihtiyacı var. Çünkü bu konuda yazılmış başka bir eser yok. Öyleyse buna sahip çıkalım. Bu eserin basılıp okunmasına ve bu eserin yayılmasına çalışalım. Onun için desteklerinizi bekliyorum. Bu Cumhuriyetin Manevi Temelleri kitabında okunduğu zaman siyasi partiler, Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin hayatı mücadelesi ve Mustafa Kemal'in de buradaki yapmış olduğu faaliyetleri ve rolü en güzel şekilde delilleriyle, belgeleriyle ortaya konmuştur. Dolayısıyla böyle bir esere tüm gençlerimizin ihtiyacı vardır, aydınlarımızın ihtiyacı vardır, toplumun ihtiyacı vardır. Hepinize hayırlı günler diliyorum.